Peki bu yapılan implantlar tek bir marka üzerinden mi ilerliyor hocam, yoksa pek bir sürü marka var. Burada hani hastayla birlikte mi karar veriyorsunuz, yoksa ekonomik olarak mı karar veriliyor, yoksa dişine uygunluğuna göre mi karar veriliyor?
Hı hı.
Böyle alternatifler çok mu?
Evet, bu da güzel bir soru aslında. Çünkü son dönemde e, implantların bu kadar popüler tedaviler haline gelmesiyle, sık yapılmaya başlanmasıyla çok fazla artık implant firması, implant markası var. Ya burada önemli olan şu, çok eski köklü firmalar var, çok markalar var. Yani yıllardır bunun için klinik çalışmalar yapmış, kendi kalite standartizasyonlarını sağlamış, teknolojisini geliştirmiş markalar var. Ee, belki yirmi otuz yıldır bu markaları ağzına taşıyan hastalar var. Dolayısıyla biraz bunlara bakmak lazım. Ee, bunun yanı sıra şimdi implantların biraz daha global olması lazım. Yani bugün hasta burada bir implant yaptırdı ama belki taşınacak, bir yurt dışına taşınacak mesela. Şehir değişikliği, ülke değişikliği yapacak. Ne yapması lazım? O implant markasını orada da bulabilmesi gerekiyor. Çünkü bazı ara parçaları var, onlara ulaşabilmesi gerekiyor. O yüzden global markalarla çalışmak bu anlamda çok önemli oluyor. Bir de ara parçalar demişken e, hastalarımıza da şöyle bir e, küçük bir uyarıda, e, tavsiyede bulunayım. Şimdi diyelim implant yaptıracaksınız. Mutlaka e, o implantın hangi markada olduğunu hast-, e, doktorunuzdan bir sertifika olarak alın ya da bir adını bir kenara not alın. Çünkü bazen şöyle bir zorlukla karşılaşabiliyoruz. Hasta diyelim yıllar önce implant yaptırmış, geldi, üst yapısını değiştirecek. Sonra ne yapıyoruz? İmplantın markasını soruyoruz. Diyoruz markası nedir? Eğer e, bunu biliyorsa güzel. Firma ile iletişime geçiyoruz. Parçaları buluyoruz. Devam ediyoruz tedavimize. Ama bunu bilmediği zaman, bunu çoğu zaman da bilmiyorlar aslında.
Yani hani
E, sonra biz o markaları bulmak için gerçekten çok uğraşıyoruz. Çünkü röntgenlerden...
onun devamı da aynı markadan mı olması lazım, değil mi?
Evet, çünkü o implant şimdi dedik ya çene kemiğinin içine yerleşen kısım. Ama bunun üst yapısını yaparken başka ara parçalara ihtiyacımız oluyor.
Allah Allah.
Evet, yani sadece implant yapmak da bitmiyor. Ara parçaların da aynı markadan olması gerekiyor.
Yedek parçalar bunlar.
Evet, evet, yedek parça gibi kesinlikle öyle.
<laughs>
Doğru. Ee, yani buna yıllar sonra da ihtiyacımız olabiliyor. Üst yapıyı değiştirirken, protezi değiştirirken. Dolayısıyla markaları bir kenara not etseler çok iyi olur, faydasını görürler.